Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yavuz. God of War Ascension yedinci bölümü çekiyoruz. Tam da bu odada kalmıştık. Şunu yukarı çıkaralım. Çıkarabilirsek. Çığırayım da adamın yüzünü görün. Evet. Şöyle dursun bakalım. Ortalığı bir eski eskitelim. Aşağı inme. Kratos. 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 Evet. Şöyle yapalım. Çık. Çıkar bizi Mike. Çıkar bizi. Evet. Çok güzel. Şimdi aşağı doğru tekmeleyerek götüreceğim. Tekmeleyeceğim. Yeah. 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 Şimdi bunu böyle aşağı attığımız zaman ne oldu hatırlayamadım ama çok güzel. Yorulma abi, yorulma, gel. Şöyle yapıyoruz. Ve çok güzel. Şu taraftaki silah güçlerimizi arttırabileceğimiz sandıklar açıldı. Bu odayı da merak edenlere gene bir not. Elçi Castor tarafından yazılan bir bildiri. Kahin Aletheia ilahi bir rüya görmektedir ve rahatsız edilmemelidir. Tüm arayıcılar ve adakları yalnızca elçiye göster. Ay şerefsiz, insanları kendine yönlendirmiş. Bir önceki bölümde bu adamın kafasından kılıçlayan adam. Ben sana sorarım ulan. Ben sana sorarım ulan. Evet. Büyük gücümüzü artırmaya çok az kaldı. Şimdi <clears throat> burada bir numara daha vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyormuşum. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağız burada. Çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Zaman. Zaman. Zaman aleyhimize işliyor. Hızlı ol. Olmadı ki ya. Her yer iyileşti.
Başka ne yapıyorduk ki acaba? Ecaba. Şöyle yapalım. Evet. Bu sefer tamamen serbest bıraktı. İyileşmeden çabuk. Kratos çabuk. Çabuk abi çabuk. Hadi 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 hadi. Evet oldu sanırım. Olmadı lan. Ah. Neyse sanırım anladım. İleride bir daha var, onunla yapacağız sanırım. Karşıya atlayalım bir daha. Şuradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Şuradan. Nereden? Yok ya. Öyle değilmiş. Maalesef. Yetişeceğiz. Maalesef. Maalesef. Şu sandık buraya çıkıyordu diye hatırlıyorum ama çıkmıyormuş. Bu ben buraya çıkıyor diye hatırlıyormuşum. Çıkmıyormuş. Ha ha ha. Yalnız şimdi hatırladım. Evet, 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 evet. Sen şuraya gel bir dur bakayım şurada. Çok iyi hatırladım hem de. Tamam. Boşuna oraya çıkmaya uğraşmayacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen çekeceğiz. Ve can kalanı geçeceğiz. Evet. Şimdi senin kafanı kırayım da gör. Kainin odası.
Aletheia'ya sunacağın adakları koy, bize layıklar mı karar vereceğiz?
Hiçbir şey sunmuyorum.
Kılıçları çek abi çek.
Kahinin huzuruna çıkmaya cüret ediyorsun fakat hiç adak getirmiyorsun.
Kadını kucağına almış.
Cesurca, aptalca ama cesurca. Ancak böyle bir işaret taşıdığına göre kahini aramak için iyi bir sebebin olmalı. Münasip bir adak getirdiğinde geri dönebilirsin.
Kahini görmeye geldim. Ve yapma niyetinde olduğum şey de bu.
Ben istedim mi yaparım yeğenindi.
Hikayeni dinlemek hoşuma gidebilirdi savaşçı. Yazık ki ikna olmamakta direniyorsun. Çıkartın şunu.
<laughs> Kim çıkartacak?
Bu adamlar benim görüntümden korktular.
Daha iyi bir köle tüccarı bulmamız gerek.
Aha. Aa, tipi düzeldi. Kahinin mücevherini çalmış.
Küstahlığına müsamaha göstermeyeceğiz. Onu görmeyeceksin.
Ben bu adamın yancısıyım diyor. Merak etme, merak etme. Ben seni halledeceğim şimdi. Gel. Arkadaş adam derviş epey.
Bir daha nefes almamanı garantileyeceğim.
Sen öyle san. Sen öyle san. Ben senin gırtlağına biraz nefes alacağım.
O kazanıyor seni salak.
Göreceğiz.
Onun kazandığını biliyorum. Beni rahat bırak, icabına bakacağım.
Aa, geberdik lan gene.
Küstah ahmak.
Tüh. Neden öldüm ben ya? Çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Canım sıkıldı bak şimdi. Bir de geriden başlamış.
Kahini görme arzun ölümüne sebep olacak.
Sen öyle san. Sen öyle san.
O kazanıyor seni salak.
Onun kazandığını biliyorum. Beni rahat bırak, icabına bakacağım.
Hadi hadi ölmek yok.
Küstah ahmak.
Yuhu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bizi yenemeyeceksin.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi kaptırt. Kaptırt kombinasyonları yaptırt.
Büyük bir savaşçı olabilirsin.
Evet.
Ama tapınağımızda yerin yok.
Başardık arkadaşlar. Bir kere öldük ama.
Kahini asla göremeyeceksin.
Kahinin gözlerine oymuşlar lan. Şerefsiz, şerefsiz. Yancısıyla geliverdi.
Vay, oldukça ısrarcı değil mi?
Evet.
Israrcılığı yalnızca ölümü demek.
Sen böyle kendine güvenmeye devam et. Senin kafanı koparacağım yani. Bak şimdi. Al. Al.
Onun tapınağıma girmesine neden izin verildi?
Gerizekalı. Oha. Zekalı.
Ne oluyor? Hadi canım sen de. Gene öldük ya. Ebru kalkan çekme. Tamam lan hadi. Ama öldük ya. Aha gene öleceğiz. Gene öleceğiz. Kombinasyona alışamadım. Neyse gene dövüşelim bakalım ne olacak. Şöyle yapalım. Evet. Düşme sakın. Düşme sakın. Lan gene düştük ya. Bu kadar ölünmez ya. Bu kadar ölünmez ya. Evet. Aha yavaşlattı bizi. Hayır. Kafanı kıracağım. Sen istedin lan. Sen istedin. İşte. Bayağı bir öldük ya. Olmaz böyle şey.
Devam etmene izin vermeyeceğim.
Hiç böyle olmamıştı. Tamam tamam.
Asla galip gelemeyeceksin. Ölümün elimizden olacak.
Hadi lan.
Geber işaretlenmiş savaşçı.
Hadi. Geberiyor.
Neyse. Ya şerefsize bak. Hadi geber gel. Şimdi geliyor. Şimdi. Şimdi. Al. Son bir büyü daha. Buna dayanamayacağım. Geberteceğim seni. Öl artık lan. Al. Aa, tuttu lan beni. Hadi. Neyse. Taş. Taş. Evet.
Şu ahmakla oyun oynamayı kes.
Sona geldik.
Gebert onu Kastor.
Şimdi ben onu geberteceğim. Gel bakalım. Gel lan buraya. Evet. Evet. L bir, L bir, L bir, L bir, L bir, L bir. Al geberttim hadi. Al tekmeyi. Geber lan. Sonunda ya. Geber. Önce yani şey. Ay şerefsiz vay. Gına geldi lan. Ne oldu lan yamuk?
Şimdi benimle yüzleşmek zorundasın.
Lan sen kimsin?
Eh, geri gönderdiydik ne güzel.
Benden daha güçlü olduğunu mu düşünüyorsun?
Oha. Yapabiliyor muyuz ya? Vuramadık gitti ya. Kaçtı. Hadi be. Amma uzadı lan.
Güçlüsün. Fakat Kastor durdurulamaz.
Evet.
Kahinin kaderini mühürledin. Hakikati asla bilemeyeceksin.
Oğlum ben istediğimi alırım lan. Beni burada uğraştırdın şerefsiz. Sorun. Parçaladım mı lan seni? Al. Al. Kombinasyonlar arka arkaya geliyor. Gebertiyoruz. İşte budur ya Kratos ya. İşte budur ya. Gör. Ağzını yüzünü dağıttı bunları. Birbirinden ayıracağım bunları. Siyam ikizleri. Şerefsiz. Beni burada uğraştırdı.
Bana ihanet eden kardeşimdi.
Evet, bunu da yedinci bölümde halletmiş olduk.
Hepimize ihanet etti.
Tabi tabi. Dur. Boşuna gitme, ben seni bu dertten kurtaracağım. Bak şimdi seyret. Ah, konuşmaya devam et şimdi. Şunun boynundakini de alalım. Bıktım lan sizden. Kepek. Kupa kazandım. Kahin. Kahinden çalınmış olan bu cevher bir nesnenin yaşamını ve ölümünü gösterebilir. Hadi lan oha. Bak şimdi onu bir tarafa koyar. Nereye koydu anlamadım. Arkaya uzatıyor. Şimdi biz onu kullanarak buradan gideceğiz kahinin yanına. Kahin diyecek, abi neye geldin buraya be ya diyecek. Aç bir elini falına bakayım.
Şu İstanbul'daki el falına bakan kadınlardan galiba bu şopar. L iki. Bakayım kola L iki buldum. Şuf. Kare miydi? Evet kare. Evet onaralım bakalım. Ha böyle kalsın. Çünkü oraya başka türlü atlanılmıyordu sanırım. Havada kaldı lan. Evet aynen de düşündüğüm gibiymiş. Burayı doğru hatırlamışım yani. Vay be. Şimdi tekrar geliyoruz. Hadi. Hadi. Lan hadi. X'e basarsak olmaz tabii. Evet. Kapı gibi düzelttim buraları abi. Kahine doğru gidelim. Önce bir bakalım şuralarda sandık mandık vardır belki. Evet. Yazık lan karıya. Gözünü kör etmiş şerefsiz. Hepimizi kandırdı diyor bir de. Önce artist deniyordu, dayağı yiyince hepimizi kandırdı. Kardeşim yaptı diyor. Ben yapmadım abi. Delphi'ye giden yol. Delphi'ye giden yolu açtım. Evet, burada da bir sandık var. Bakın şimdi bu sandık daha önceki çektiğim bölümde basıyoruz. Sandık tamir oluyor. Oo, evet, silahımızı dördüncü level atlatabiliyoruz. Evet. Löpürt diye çekti lan. Ne var ne yok. Evet. Kain'e doğru gidelim.
Aletheia.
Yazık. Alet ya. Taş var lan karının üstünde.
Taşıdığın yadigarın benim üzerimde bir etkisi yok.
Karı ne hale gelmiş ya.
Senin için yapılabilecek bir şey yok.
Bu resimde gördüğümüz karı bu mu lan?
Endişelenme. Durumumun akıbeti açık.
Endişeleniyor.
Hep bugünü bekledim.
Aa, ölmek istiyormuş. Yapacak bir şey yok. Aha karısı.
Düşüncelerim bulanık ve aklın kendisiyle çatışıyor savaşçı.
Ve aklı.
Hissedebiliyorum.
Ben mi?
Hakikati mi arıyorsun?
Evet.
Öyle olsun. Ama unutma.
Gel bakayım sana hakikati göstersin.
Hakikat hep bir bedelle gelir.
Evet.
Ares. Ares'e verdiği söz.
Düşmanlarının kanı, masumların kanı ve akrabaların.
Evet arkadaşlar. Birinci bölümden falan bahsediyor işte. Genel manada hepsinden bahsediyor. Öyle söyleyeyim. Yüzük, nişan yüzüğü sanırım. Karısının nişan yüzüğü falan. Elindeki o mücevherler.
Bağın tamamlandı. Artık olan oldu.
Bağın tamamlandı.
Hiçbir şekilde geri döndürülemez.
Hiçbir şekilde geri döndürülemez.
Hayır.
Yemin. Verdiği yeminden geri dönüyor, dönmeye çalışıyor. Evet. Bu lanetlilerin oğlu olması lazım. Hiddetlilerin. Kaç bölümdür de Hiddetlilerle dövüşmedik.
Hiddetliler aklını bulandırıyor çünkü Ares'e ettiğin yeminden kaçıyorsun.
Bana doğru yaklaş.
Direnecek olursan hiçbir şekilde durmayacaklardır.
Evet. Dur dur.
O halde gölge doğruyu söylüyordu.
Durmasınlar. Biz de onları hallederiz.
Orkos'un niyeti hile içermiyor.
Orkos mu? Ama o bir hiddetli.
Zamanı gelince kendisine ayrılan rolü oynayacak.
Evet. Te ara gidiyor lan.
Zamanım azalıyor. Zihnini sarmış olan delilikten kurtulmak için savaş tanrısına bağlı zincirlerin ellerinden tutanları alt etmelisin.
Her şeyi de hissediyorum ya. Adamın dövüşmekten ellerine hale gelmiş.
Tek görebildiğim hayallerken hiddetlileri nasıl alt edebileceğim?
Denizin ötesindeki Delos feneri hakikatin gözlerini barındırıyor.
Hakikatin gözlerini var. Hakikatin gözlerini açacağız.
Delos mu?
Gözleri bul. Onlar sana kurtuluşa giden yolu gösterecek.
Gözleri bulup banlağa kalkacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim. Çok öldük ama sonuçta makine bizde dermişim. Oyunu burada kapatıyorum. yedinci bölümü burada bitiriyorum. Kanalımı ziyaret edip önceki çektiğim bölümleri izleyebilirsiniz. Kanalıma, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, sekizinci bölümde görüşürüz.